Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kargoyla karşınızdayım. Hemen sizi hiç bekletmeden ve lafı uzatmadan kargoyu açıyorum. Bakalım bugün hangi kitapla karşılaşacağım. Kargo kargo içinde. Bugünkü kitabımız Düş Kurguları Yayınları tarafından gönderildi. İki kitabımız var bugün size tanıtacağım. İki tane yeni baskısı yapılmış, gözden geçirilmiş, tazelenmiş, incelenmiş, değerlendirilmiş ve mükemmel hale getirilmiş iki yeni kitabımı sizlere tanıtacağım. İlk kitabım Uzayın Keşfi Efsanesi, Ezoterik Bilim Kurgu Öyküleri. İlk baskısı Perseus Yayınevi tarafından yayınlanmıştı. Çok beğenilen, en çok yorum alan, 1000 kitapta en çok değerlendirilen ve beğeni bildirilen, okurların ilgi gösterdiği kitaplarımdan biriydi Uzayın Keşfi Efsanesi. Yenilenen baskısıyla Düş Kurguları etiketi altında sizlerle tekrar buluşacak. Okuyanlar bir daha okusun, okumayanlar iki kere okusun. Böyle bir kitap yazdım yani. Öyle boş beleş bir kitap yazmadım. Kıymetini bilelim. Yani ben hayranlarımla varım. Ben sizlerle varım kardeşler. Yani sizler olmazsa bu kitaplar yazılır mı ya? Beni siz var ettiniz desem. <laughs> Fazla da abartmayalım tabii yani netice itibariyle. Uzayın Keşfi Efsanesi, hızla gelişen bilim ve teknolojinin hayatımıza yansımalarının çığ gibi büyüdüğü bir çağdayız. Bundan 50 sene önceki bilim kurgu edebiyatının kurgularını bugün hayatımızda bizzat yaşıyoruz. Polat Onat, o ben oluyorum. Bu kitabındaki ezoterik bilim kurgu öyküleriyle gelecek 50 yılın perspektifini odağına yerleştirmiş, sosyal ve kültürel açıdan hızlı değişimin sonuçlarının arka planını uçarı bir hayal gücüyle, heyecanlı olayların çerçevesinde ele almış. Ben ne yapmışım be kardeşim bu kadara kadar? Helal olsun bana. Uzayın Keşfi Efsanesiyle yeni edebi arayışların klasik anlatım olanaklarıyla zıtlaşmadan da gerçekleşebileceğinin görkemli bir örneğiyle karşılaşacaksınız. Aa, bak neymiş ha? Bunları öğrenin yani, bilmeyenler öğrensin. İşte kitap budur kardeşler. Evet, Uzayın Keşfi Efsanesi'ni Yayınlayan Düş Kurguları Yayın Evi'nin yayın yönetmeni Türker Alper Tonga'ya ve editör Sena Alper Tonga'ya teşekkür ederim. Gökhan Kulaksızoğlu, Ümit Özkan, Feridun Hocalar, yayın ekibindeki diğer arkadaşlara da selamlarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Tanıtacağım diğer kitaba geldik. Koronavirüs Karantina Günlükleri. Aktüel bilim kurgu öyküleri. Bir zamanlar şu maskelerden ne çektik be kardeşim. Çok uzun zaman da olmadı ha. Kaç sene oldu? Yani 3-4 sene önce böyle bir dönem geçirdik. Hakikaten kabus gibiydi. Bir anda sanki distopik bir evrende, farklı bir dünyada yaşıyormuş gibi acayip karantinalar, sosyal mesafeler, evden çıkma yasakları falan filan berbat bir dönemde. Koronavirüs karantina günlükleri yalnız şöyle yanlış anlaşılmasın kitap isminden dolayı günlük tarzında değil yani. Tutup ben orada evde otururken canım sıkıldı, vay bugün evdeydim şöyle yaptım diye günlük yazmadım yani. Kitaptaki kurgusal bir karakterin yazmış olduğu hayali bir günlükten bahsediyoruz burada. Kitabın ilk öyküsü, en uzun öyküsü Covid-19 seri katili ve karantina defteri var. Bunlar koronavirüs gündemini farklı bir perspektiften biraz böyle komplo teorisi tarzında değerlendiren öykülerden oluşuyor. Onun haricinde de gelecek manzaralarını içeren öyküler de yer alıyor. Geçmez dediğimiz günler geçti. Koronavirüs salgınının global boyuttaki ürkütücü etkileri geride kaldı. Sanki Hollywood yapımı bir felaket filmini bizzat yaşıyormuş gibi hissettiğimiz olağanüstü günler sona erdi. Ancak başka bir pandemi senaryosunun kapımızın eşiğinde beklemediğini nereden biliyoruz ki? Her an yeni bir bela patlarsa hiç kimse şaşırmaz. Kuş gribi, buzul virüsü, maymun çiçeği, zombi şafı. Polat Onat bu kitabın ilk bölümünde koronavirüs pandemisini bilim kurgu perspektifinden değerlendiriyor. Olayın arka planını komplo teorileriyle bilimsel gerçekleri harmanlayarak ele alıyor. Çin'de, İngiltere'de geçen heyecan yüklü kurgusal öykülerle farklı bakış açısını ortaya koyuyor. Kitabımızın ikinci bölümünde ise birbirinden çarpıcı nitelikte hayal gücünün sınırlarını zorlayan gelecek tasarımlarıyla karşılaşacaksınız. İşte budur abi ya, olay bu. Yani kimse Polat hocam işte sen şöyle kitabı iyi yazamadın, böyle biz ulaşamadık, böyle. İşte kitap ya. İşte kitap. Kitap budur arkadaşlar. Açın, açın bakın. Alın. Yani illa ben mi elinize getireyim, vereyim, imzalayıp al kardeşim diye hediye edeyim. Açın ya, biraz alışveriş edin ya. Bu kitap yurdu benzeri kitapçı sitelerine de biraz nasıl Trendyol'dan hepsi buradan yok dolap yok bilmem ne boyun her şeyi sipariş ediyorsunuz. Giysi, kıyafet, kitap da sipariş edin be kardeşim. Ayıp oluyor yani, vallahi ayıp. Yakıştıramadım, hiç yakıştıramadım.
Kızarım yani. Kusura bakmayın. Yani biz burada yazıyorsak sizler için yazıyoruz. Sizler vatandaşlar için yazıyoruz ya. Haksız mıyım? Olmadı. Olmadı. Okuyalım arkadaşlar. Okuyalım. Hoşçakalın.